Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayacağım. Hızlı bir şekilde bitireceğim. Terra Classic ile ilgili e, biliyorsunuz çok fazla kızan küsen oldu benim söylediğim şeylere. Ben aslında hiçbir şey söylemedim. yüzde seksen varlığımda Terra Classic'te tutuyorum. Yani Terra Classic'leri e, satma gibi bir durumum söz konusu değil. Boğa sezonunda da satma gibi bir durumum söz konusu değil. Şunu anlatmak istiyorum. BlackRock şu saatlerde şu saatlerde Bitcoin'e Bitcoin'e yirmi altı milyar dolar para soktu. yirmi beş bin dolardan yirmi yedi bin dolara çıktı Bitcoin'in değeri. yirmi altı milyar dolar Bitcoin'e soktu BlackRock. Terra Classic'e de şu anda, yani bundan tabi üç dört gün önce iki yüz milyon dolar civarında bir para soktu BlackRock. Ee, şimdi bu para girişleri çok önemli. Niye önemli? Çünkü bu şirket e, parayı e, boğa sezonunda katlayacağı coinlere sokuyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bu, bu seviyelerde çok dikkat edin bunlara. Çünkü bir günde girdi. Bu yirmi beş bin dolara düşer düşer düşmez girdi. Diğeri de e, Terra Classic'te Terra Classic'te zaten yakılması gereken yakılması gereken bir yer var. Bunu sürekli iki yüz videoda anlattım ben size. Yani Terra Classic'in şu anda yanması gereken meblağı var. altı trilyon kadar. Biraz internetim yavaş gidiyor hemen. Bakın yüzde on üç buraya girmiş. iki yüz milyon dolar civarında. Buraya yirmi altı milyar dolarda Bitcoin'e giriş yaptı BlackRock şirketi. Bu girişler bizim için çok önemli. Boğa sezonunda bu toplanılan paraların e, daha da yükseleceğini ve coinleri böyle belirlediklerini düşünüyoruz. E, BlackRock şirketinin. BlackRock şirketi on trilyon dolara ulaşmasının nedeni kripto paralarla ilgili yaptığı yatırımları ve Terra Classic'ten çektiği otuz beş milyar dolar. Hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Terra Classic'in geleceği miktarı iki nokta yedi dolar olarak düşünüyorum. Bunu düşünmemin sebebi de buradaki Circulating Supply ve toplam supply'ın azaltılmasıyla alakalı. Yani Circulating Supply ve toplam supply'da normalde iki nokta yedi trilyon birinde, iki nokta yedi trilyon birinde duruyordu. C Z ile Do Kwon'da duruyordu. iki nokta yedi'şer trilyon dolar. Bu iki nokta yedi'şer trilyon doları topladıklarını biliyoruz. Biz burada sadece circulating, yani toplam supply'da bir milyar adet kal-, kalacağını düşünüyoruz. Yani bu kadar bırakacaklarını düşünüyoruz. Ee, onun haricinde Terra Classic ağında ve yazılımında olan değişikliklerden kaynaklı bir dolara sabit bir stable coin'e Terra Classic'in bağlanması sonucunda toplam supply ile circulating supply arasındaki miktarın yanacağını düşünüyorum. Terra Classic'in iki nokta yedi dolara Yani gelecek ne zaman gelecek ee, onu bekliyoruz ama şu girişler çok önemli. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bu kripto para girişleri çok önemli. Çok fazla hızlı olacağım. Ee, yani Terra Classic'in iki nokta yedi dolara gelmesi için belki bir yıl bekleyebiliriz. Ee, ben beklerim. Ben boğa sezonunu bekliyorum zaten satmak için. yüzde seksende Terra Classic'te duruyorum. yüzde yirmide küçük coinlere dağıtmayı düşünüyorum. Onun haricinde önümüzdeki yılda, yıllarda çok büyük bir coin geliyor. Bunun adı Pi Network. Pi Coin kendi içerisinde öyle bir e, mağaza olmuş ki Pi Coin kendi içerisinde bir dünya olmaya başladı. Yani listeliyor adam beni diyor listeleme, beni diyor karıştırma, araya sokma, bilmem ne yapma. dört yıl olmuş ve devam ediyor. Pi Coin'in hem e, Nicolas Kokkalis hocanın elinden çıkması hem de Silikon Vadisi'nden çıkması e, bir yani Wall Street ile Silikon Vadisi'nin arasında çok fazla bir şey yok yani. Alabileceği yatırımı alacaktır oradan Pi Network ve en iyi on coin arasında önümüzdeki iki yıl içerisinde gelecektir. Bunu söylemek istiyorum. Ve kırk beş milyonluk bir kitle topladı. Bunu da <laughs> açıkça belirtmek istiyorum. E, bu zamanlarda girilen miktarlar çok önemli arkadaşlar. Bunu takip etmenizi istiyorum. İlk yüz coin'de bu zamandan sonra girilecek miktarlar çok önemli. Çünkü her düştüğünde bu şirket toplamaya başlıyor ve toplamaya devam ediyor. Bu zamanı geldiğinde, bu e, kripto paraların patlama zamanı geldiğinde de bunu satıyor ve bu şekilde kripto paraları yükseltiyor. Yani kripto para alıyor, yükseliyor. Ondan sonra satıyor herkes aldıkları zaman. Bu şekilde de fonunu yükseltiyor ve belirli bir miktarda içeride bırakarak Bitcoin'in yükselmesini e, neden oluyor. Bitcoin sınırlı bir şey olduğu için yükselebilir. E, şunu da söylemek istiyorum. E, yani S E C davası var Binance'in. Bunların hepsi yalan dolan arkadaşlar. Yani S E C'in dava açacağı falan yok. Şimdi adam kripto parayla silah kaçakçılığı yapıyor. Bunu buna Binance'e dava açıyor. Niye Binance'e dava açıyor? Binance mi yapıyor silah kaçakçılığını? Hayır. Burada kişiye vermesi gerekirken milyonlarca kişi var yani. Bu davayı açamaz. Mesela Trendyol'dan bir ürün alıyorsun. Trendyol'dan aldığın ürün işte içinde kokain geliyor, tamam mı? Bunun işte ondan ona kokain geldi diye sen Trendyol'a dava açıyorsun. La bilmiyor ki içinde Trendyol kokain mi olduğunu, eroin mi olduğunu, bilmem ne olduğunu. Neyse, uyuşturucudan devam etmeyeceğim. Ee, arkadaşlar ee, şunu söyleyeceğim. Şu anda <laughs> yani bütün devletler kripto paralara sıcak bakmıyor. Bütün devletler kripto paraları bir kenara koymaya çalışıyor ve dünyayı bu şekilde yönetmeye başlıyor. Kripto paralar Merkez Bankası ve bankaları yok edecek derecede güçlendiği zaman, yani on trilyon dolarlık bir hacmi geçtiği zaman kripto paralar inanılmaz değerlere ulaştığı zaman bütün e, devletler kendi milli parasını kripto paraya bağlayacak. Dijital T L, dijital U S D. Bu arada Amerika'nın kendi U S D'si kırk trilyon dolarlık değeri var mesela Amerika'nın kendi U S D'sini düşünün. Bunların hepsinin kripto paralara girdiğini düşündüğünüzde Bitcoin sonsuz bir değere ulaşabilir. Yani ya yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, bir milyon dolar, bilmem kaç milyon dolar sonsuz bir değere ulaşabilir. Bitcoin'i önümüzdeki yirmi yıl sonra bulamayabiliriz. yirmi bir milyon adet nerelerde olduğunu bulamayabiliriz. Kara borsa olabilir. Onun haricinde kripto paraların hepsinin, büyük kripto paraların hepsinin, gerçekten işe yarayan kripto paraların hepsinin bir yerlerde olduğunu görebiliriz. Ee, arkadaşlar almaya başlayın. Boğa sezonu yaklaşacağı zaman bakın bu şirketlere giriyor. Bu şirketler boşu boşuna girmiyor. Yani ne zaman geleceği belli olmaz boğa sezonunun. Bu şirket belirliyor zaten ne zaman geleceğini. Siz de elinizden geldiği kadar kripto paraları depolamaya bakın. Yani yüz dolarlık Terra Classic'in dursun kenarda arkadaşım. Yani ne olur ne olmaz. Bu yükselişten kaynaklı değil bakın. Yükselişten kaynaklı değil. iki yüz milyon dolarlık bir giriş oldu. Bir günde iki yüz milyon doları kimse Terra Classic'e bir günde sokmaz. Bitcoin'e daha önümüzde e, bundan önceki işte üç saat içerisinde yirmi altı milyar dolarlık giriş oldu. yirmi altı milyar dolar da kimse sokmaz içeriye. Bu arada Bitcoin'in bir tane balinası var. Bir tane balinası yüzde yirmi oynatabiliyor Bitcoin'i. O bir tane balinasının yüzde yirmi oynatabilmesi için Bitcoin'in değerinin yani elli, elinde yüz yirmi beş milyar dolar olması gerekiyor. yüz yirmi beş milyar doları alıp Bitcoin'i yüzde yirmi yükseltiyorlar. yüz yirmi beş milyar dolar alacak dünyada dünyanın en zengin adamı şu anda yüz on üç milyar dolarla Elon Musk. Bunu unutmayın. yüz yirmi beş milyar dolar hiçbir devlette, millette, işte başka bir şeyde yok. Sadece BlackRock şirketinde var. Onun balinası da BlackRock. Bunu da buradan söylemiş olayım. Arkadaşlar çok fazla vaktim yok. Gece e, çok geç oldu. Vaktim kalmadı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.